Evet, Piksel'deyiz. Piksel'de bakın kim var? Kimsiniz? Size diyorum, size.
Çok abi çok varoluşsal bir soru soruyorsun.
Kimsiniz? Varoluş ceb...
Nereden başlayayım abi? Yani üç milyon yıl önceden mi başlayayım?
Ha, cebin cebine konuşma. Yok, o kadar değil. Çok
Şimdiye mi geleyim? Şimdiye geldiğim zaman beni var eden koşulların ne kadar değiştiğini anlatırsam iklim değişikliği.
ama böyle olursa bu, bu program bu program bitmez. Daha net, kısa cümlelerle tanıyalım sizi.
Peki. Bana çevremde Tarkan diyorlar. Bir de soy ismim var, Koç.
Tarkan Koç, Tarkan Koç.
Evet.
Tarkan Koç kimdir?
Abi, abi yine çok, abi niye bu felsefi soruları soruyorsunuz?
Abi derken. Ama felsefi bak.
Kafam karışıyor abi. Bana verebileceğim çok sayıda yanıt var.
Seni seni tanımayanlar için, hayranların için çekiliyor bu video.
Hangisini tercih edersin? Ha, pardon abi, peki.
Evet, o yüzden ha, o zaman daha kısa ve net cümlelerle e, bu akışı gerçekleştirirsek iyi olur.
Kendimi toparlayayım o zaman. Daha anlamlı cümleler kurmaya çalışayım. Ben e, emekçiyim.
Evet. Emekçi.
Evet.
Süper. Nasıl başladı bu emekçilik? Yıl kaç?
Abi anlatmayayım, çok kötü.
Çok mu kötü?
Abi.
Nasıl oldu? Nasıl başına geldi?
Bir gün abi ben küçüktüm.
Küçüktün.
Beni tuttular götürdüler abi.
Kaç yaşındaydın?
Bu yola düştüm ben.
Kaç yaşındaydın?
Abi ben on yedi yaşındayken, evet, ya da on sekizdi bilmiyorum, tam hatırlamıyorum ama Ayton abi vardı.
Ciddi mi söylüyorsun? Evet.
Ayton Sert.
Ayton Sert, bilmez miyim?
Hı. Ayton abi beni yanına çağırdı. O zamanlar Abdülcanbaz oyunundaydı.
Devlet tiyatrosu.
Evet.
Oyunculuk mezunu musun?
Yok abi, opera. Ama oyunculuk yaptım abi.
Opera.
Devlet tiyatrosunda başladım. Hep tiyatro yapıp durdum yani.
Hı hı. Güzel. Operaya niye devam etmedin?
Abi girdim sınavlarına, beni almadılar. Beni pek sevmediler yani.
Evet.
Sevmezler daha doğrusu. Her neyse o ayrıntı.
Yok, sen sevilen bir adamsın.
Ee, Ayton abi dedi ki gel buraya bakayım oğlum ya.
Allah rahmet eylesin.
Geldim. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir adamdı.
Ay canım abim. Evet.
Ne yapacaksın dedi. Ne demek abi dedim ya, bu yani bilmiyorum, yaz sezonu dedim, bir şeyler bulacağız.
Dedi. Nereye götürdü seni? Çok fazla uzatma abi. Fa- fazla vaktimiz yok.
Ondan sonra dedi ki ben seni senkrona götüreyim dedi.
Evet. Ha.
Senk, evet, Mecidiyeköy'e senkrona götüreyim dedi.
Mecidiyeköy'deki.
O zamanlar Sine beş dönemi.
Hı hı.
Asistanlıkla başladım stüdyoda. Öyle duruyordum, insanlara şey dağıtıyordum, kağıtlarını veriyordum.
Evet. Tekstlerini dağıtıyordu.
Evet, evet, bravo.
E- evet.
Öyle başladım ben.
Hmm.
Ee, Mehmet Keskinoğlu'nun rahmetli, onun stüdyosunda e, asistanlık yaptım daha çok.
Ay canım abim, rahmetli. Hı hı.
Ender abi yönetmenin, e, o civarlar abi.
Sene bin dokuz yüz doksan galiba, değil mi? O civarda.
Ondan sonra e, epey zorlandık.
Sonra
Yani zorlandık derken komando eğitim gibiydi. Çünkü azar yerdik yani, ne biçim konuştun lan falan diyerekten.
öyleydi tabii. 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 Şimdiki gibi değil.
Değil.
Evet.
Sen, sen oradaki çık bakayım falan derlerdi. Yapamadığın zaman abi evet.
Çok doğru bir eğitim aldık değil mi Tarkan? Hmm.
Yani hatta gerçekten öyle.
Çok değerli ustalarla çalıştık.
Ee, kesinlikle öyle.
Onlardan çok şey öğrendik. Öncelikle disiplini öğrendik.
Aynen öyle.
Değil mi? İşimize olan saygıyı öğrendik.
Ender abi mesela yani. Ender abi hep örnek gösteririm. Ender abi arada görürüm.
Hmm.
Emeği yani vardır üzerimizde.
Vardı, evet.
Ender abi çok kızardı.
Hı
Nasıl ton lan o derdi yani.
Derdi tabii. Ayşegül ablamız vardı.
Evet, Ayşegül abla da öyle. Ama sonra gelirdi gönlümüzü alırdı.
Rahmetli. Alırlardı.
Tarkan Tarkan nedir önünden Serkan falan.
Aile gibiydik değil mi?
Aile gibiydik.
Evet. Sonra ne oldu?
Sonra bir şeyler değişti bilmiyorum abi.
Hı, işin büyüsü biraz karıştı değil mi?
İnsanlar böyle bir kaçtı.
Kaçtı.
Kolektif bir ruh vardı. O kolektif ruhu kaybettik.
Çok güzeldi her şey.
Biraz daha bireyselleştik, kristalleştik.
Bireysel oldu artık. Hı hı. Evet.
İnsanlar artık sadece kendi çıkarlarının peşine düşmeye başladı.
Maalesef. Biraz kapitalizm, biraz sistem hep vardı.
Evet, örgütlenme sorunu tabii ki sektörümüzde zaten vardı. Hani bir örgütlenme girişiminin sonucunda e, bunu artık tartışmak istemiyorum ama yani es geçeceğim.
Hala da var. Hı hı.
Bir travma yaşadı sektör ve ondan sonra bu travma devam ediyor hala.
Doğru. Hala devam ediyor.
Şimdi yeni bir oluşumumuz var. Yani şükürler olsun.
Hı hı.
Sendikamız var.
Sendikamız var.
Sendikamız bizim için çalıştırıyor, çalışıyor.
Hı hı.
Bazıları inanmıyor buna ama pek ben inanıyorum.
İnanmak zorundayız.
Her zaman zorundayız.
Başka bir çözüm yok.
Ee, başka bir alternatifimiz yok.
Yok, evet.
Çünkü biz emekçiyiz abi. Bunu aklımızdan çıkarmayalım.
Hı hı.
Emeğimizi satıyoruz.
Ee, seyircimiz seni nereden hatırlayabilir? Böyle özdeş olduğun sesler var mı? Konuştuğun aktörler kimler? Konuşmadığın aktörler kimler?
Abi çok özür dilerim.
Konuşmadığın aktör var mı?
Beni bağışlarsan. Vallahi ben abi adam birden George'a kadar her rolü konuşuyorum.
Evet. Konuşuyoruz.
Niye? Çünkü ben abi e, dublaj sanatçısıyım.
Evet.
Ne olsa önüme ne geliyorsa konuşuyorum.
Ha, hakkını vermeye çalışıyorsun.
Ya elimden geldiğince abi.
Veriyorsun da. Ha, aranılan bir sessin.
Hatta ben yani, yani seviyorlar beni abi.
Çok karakteristik bir sessin.
Seviyorlar beni.
Seviyoruz seni Tarkan.
Elimden geleni de yapıyorum ama tabii yani e, bazı şeyleri konuşamayız abi.
Ha.
Yani ba- tabii yani konuşamayız.
Her şeyi de konuşmayalım değil mi?
Mesela ben şunu konuş, abi yapamam bunu derim. Yani bir, bir sınırımız var yani.
Dersin. Hı. Peki Tarkan'cığım, Liyakat diye bir grubumuz var. Takip ediyorsun.
Hı hı.
Ediyor musun?
Facebook'ta mı abi?
Facebook'ta.
Abi ne yazık ki Facebook sayfam yok.
Yok mu?
Hı.
O zaman yani Facebook sayfan olması gerekmiyor.
Ee, bakıp ha tamam abi.
Facebook'a girip yine de takip edebiliyorsun. Herkese açık. Arkadaşlarımızı davet ediyoruz ve sesimizi buradan seyircilerimize özellikle duyurma çabası içindeyiz.
Teşekkür ederim abi.
Bir şeyler söylemek ister misin Liyakat için?
Ben teşekkür ediyorum abi. Senelerimizi verdik. Sen de abi öyle.
Evet.
Böyle veriyoruz hala. Bu işin içindeyiz.
Hala veriyorsun.
Bir şekilde olduk.
Tamam, derine gitme Tarkan.
Tamam derine gitmeyeyim. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz sana teşekkür ediyoruz.
Seviyorum. <laughs> Öptüm abi.
Öpüyoruz sevgiler.
Bay bay.